Gitti gidiyor, arıyor buluyor, gitti gidiyor geliyor. Gitti gidiyor, arıyor buluyor, gitti gidiyor geliyor.
Neymiş bakalım? Başar Bey göstereceğiniz neymiş?
Ezgi çok vaktim yok, çok meşgulüm. Hemen konuya giriyorum. Bir tanıdığıma telefonunu verdim. Seni arayacak, online terapi yapıyorsun. Bak adam çok ünlü bir şef. Sevgilisini kendisinden uzaklaştırmak istiyormuş. Uzman olduğunu söyledim. Seni arayacak. Kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Bir dakika, ben bunu şu anda başarabilecek miyim, yapabilecek miyim ki?
Kızım sevgililerini kendisinden uzak tutma konusunda senden iyisi mi var? Bak kendin ol. Her şey yolunda.
Sen şu anda beni övüyor musun, yeriyor musun? Ben hiçbir şey anlamadım Başar ya.
Kızım bak çok ünlü bir şef diyorum. Çevresi de çok iyi, çok geniş. Eğer ki bu işi kotarırsan yırttık, yırttık. Tamam. Bok etme.
Ay yok artık onu da gözümüze sok.
Kızım adam arayacak. Meşgul etme telefonu.
Tamam ya, tamam, heyecanlandım zaten. Tamam. Allah'ım ya. Açtım. Heh.
Ey, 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 ey gidi ey, ey gidi.
Ferdi?
Ezgi.
Bu numara ne ya?
Ha, öbürünü engellemişsin, ben de yenisini aldım. Değiştirdim. Hem numarayı yeniledim hem kendimi yeniledim. Bak nasıl artık bağlama çalıyorum.
İyi bok yedin. Anladım Ferdi de yani niye beni aradın ben onu anlayamadım ya.
E ben ararım demiştim ya. Sen de kapadın herhalde, hat kesildi. Ben de arayayım dedim tekrar. Öbürü de engelli olunca yeni hat aldım. Bak kıllarımı da aldım. Nasıl?
Açma ne olur ya. Şu an açma, hiçbir şey görmek istemiyorum. Lütfen kapatır mısın? Gece gece şeyimi şey ettirme. Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, kapatıyorum.
Ararım ben.
Arama Ferdi ya, arama. Benim bilgisayarım bozuk, donup duruyor. Bak dondu.
Ha ben bu yeni numarayı vereyim sana. Skype'tan yazıyorum şimdi, dur. Yeni
Hazırız. Böyle daha iyi oldu. Evet, açımız güzel. Elimizde kahvemiz, gayet profesyoneliz. Ya Ferdi kalp gönderiyorsun hala ya. Delirtecek bu çocuk beni, meşgul etme ya. Onu engelliyoruz. Başka yerden arıyor. Ara sen ara. Dur sen dur. Ne var ya? Ne var?
Kapatayım isterseniz.
Ay bir dakika. Bir dakika. Ee, şey Sercan Bey değil mi? Ee, çok kötü bir giriş oldu.
Evet evet.
Benim arkadaşım aramıştı. Ben o yüzden böyle bir anda e, hönkürdüm. Normalde öyle biri değilim, anladınız değil mi? Allah'ım ya. Oradan sonra da sizi görmek iyi geldi ya. O görüntüden sonra siz.
Ben telefonunuzu Başar Bey'den aldım da ilişki mahvetmekte üstünüze yokmuş.
Öyle mi dedi? Allah belasını versin ya. <laughs> Yani mahvetmek demeyelim de böyle cart diye bitirmek olsun, <laughs> yarı yolda bırakılmak olsun, bırakmak olsun falan. Böyle ilişkinin içinde nasıl işte terör estirilirse o konularda uzmanım. <laughs> Sinirim bozuluyor biraz böyle konuşunca. Neyse, e, nasılsınız?
Yani nasıl olayım işte, nasıl ayrılacağımı düşünüyorum.
Vallahi <laughs> şöyle söyleyeyim. Yani aslında ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce karşı tarafın götünü kaldıracağız.
Nasıl yani?
Götünü kaldıracağız. Çünkü mesela benim ne zaman götüm kalksa bir ilişkiden e, defolur giderim, öyle söyleyeyim. Ne zaman karşı tarafın götü kalksa bir bakmışım orada yok. O yüzden bu göt kaldırma olayı çok önemlidir. İlgiye boğacağız onu, hediyelere boğacağız, her istediğini yapacağız falan derken bir bakmışsınız ortada yok. Düğün günü bile terk edilebilirsiniz, öyle söyleyeyim yani size. Garanti bir şeydir bu. Önce bir hediye gönderelim ona isterseniz.
Tamam.
Güzel böyle düşünceli bir hediye. Ne iş yapıyordu?
Kendisi ağır halter şampiyonu. Ee, dövüş sporuyla da ilgileniyor ama.
Değişik bir meslekmiş gerçekten ya. Şey söyleyeceğim. O zaman ne yapalım? Ne hediye edilir ki ya? Halterdir, dumbbell'dır hediye etsek güzel olurdu ama bu dönem nereden bulacağız ki onu?
Yani aslında GittiGidiyor da var.
Dumbbell.
Evet.
İyi, güzelmiş, tamam.
Hatta sipariş verdim bile.
Aynen, güzel bir hediye gönderin. Onun düşündüğünüze dair bir hediye zaten, böyle ince. Ee, ne kadar sürelik bir ilişki bu?
Ee, tam üç yıl oldu. Büyük bir saygı çerçevesinde yürüttük hep ilişkimizi. Ya inanır mısınız? Bir kez bile birbirimize sesimizi yükseltmedik ya.
Çok güzel. Ne güzel ya. Benim de öyledir ilişkilerim. <laughs> Bir kere bile sesimi ben yükseltmem mesela. Karşı taraf bazen kavga çıkartır. Ben hiç o taraklarda bezim yoktur. Şeyle çok kötü ayrıldık ama ya. Bayağı uçan tekmeler falan da. Ben boşluğa doğru savurmuştum. Ona nasıl geldi ben onu anlayamadım. Evet, e, madem bu kadar güzel bir ilişki neden bitirmek istiyorsunuz?
Açıkçası ben evlenmek istiyorum. Ben çoluk çocuğa karışmak istiyorum. Böyle keşfetmek istiyorum dünyayı. Ve bunu yanımda ailemle yapmak istiyorum. Ama o hiç yanaşmıyor bu duruma. Hiç istemiyor.
Ya siz evlenmek istiyorsunuz, o istemiyor. Allah Allah ya, kim evlenmek istemez ki? Enteresan ve bu hayalleriniz bu yaşta güzel bir meslekle öyle boncuk boncuk bakıyorsunuz. <laughs> Ay, ağzımı ayır ayır da güldüm şimdi. Yanlış anlamayın. Öyle de bakmayın şimdi de. Ne konuşuyorduk biz ya? Ne diyorduk? Ha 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 tamam, bir dakika konuya geldim ben bir anda böyle şey deyince. Danışanıma mı yürüyorum, ne yapıyorum? Şey, demek evlenmek istemiyor. Peki son zamanlarda böyle ilişkiden zaten kendisi de soğumuş olabilir mi? Neler yapıyordu son zamanlarda?
Ya son zamanlarda hiç öz bakımına dikkat etmiyordu ya. İyice böyle kendini saldı. Ya ben sabah uyandığımda ona bir güzel bir günaydın öpücüğü vereceğim. Bıyıkları batıyor ya, bıyıkları. Ya bir insan bıyıklarını almaz mı ya?
Yani almadığın zaman belli olur ama batan bıyık da. Ne diyoruz? Ee, beş madde diyoruz, değil mi? Bunu gerçekleştirdiğinizde kesinlikle sizden soğumuş olacak. Merak etmeyin. Siz de bir güzel özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Belki yeni insanlarla tanışacaksınız. Belki onlara yemek yapacaksınız.
Yani Ezgi Hanım, beni bu işten kurtarırsanız size en sevdiğiniz yemeği yapacağım, söz veriyorum.
Yeriz. Yerim ben mesela. Yani yerim yemeğinizi. Ee, şöyle söyleyeceğim. Ee, o zaman o beş maddeyi unutmuyoruz. <laughs> Kafam sürekli bir dağılıp şeye gidiyor yani böyle. Hayallere gidiyor. Ne yapıyorum acaba?
Ya bu arada ben bu fotoğrafları silsem mi?
Birlikte olduğunuz fotoğrafları.
Evet evet.
Silin ya, silin. Yani bir şey bırakmayın bence de yani. Sıfırdan başla yapın yani. Allah'ım yarabbim şef ne güzel. E, bir şey söyleyeceğim ya, bir fotoğraf da bana atsanıza, birlikte bir fotoğrafınız var mı? Ben hani görmek isterim.
Tamam, hemen atıyorum.
Attınız mı?
Yolladım şimdi. Ne oldu Ezgi Hanım, iyi misiniz?
Yanlış fotoğraf mı geldi? Şey, Eyfel Kulesi'nin önünde misiniz burada?
Evet. Biricik erkeğim Ayaz'la.
Çok saygı duyuyorum. Saygı duy- duydum size. Aa, ay hiç aklıma gelmedi ya. Nasıl, ne denir ki? Ee, bir şey söyleyeceğim. Çok güzel fotoğraf. Siz benim dediklerimi yapın. Muhtemelen ayrılacaksınız.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız, çok şekersiniz ya. Saygı duyuyorum ilişkinize. Hoşçakalın. Hmm. Ay, fotoğrafı görür görmez şok oldum. Böyle bir şey yok.